Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Ben hastaneden geldim. Hemen mutfağa koştum. Ne yapıyorum ben? Mercimeklerimi kavuruyorum bir güzel. Alminamın yine canı mercimek çorbası çekmiş. Şurada köy sütüm vardı. Dolaptaydı. Ancak kaynattım. Kötü olmamış. Onunla da küçük bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Sanırım 1 litreden fazla süt çıkar orada. Burada da içinde patates, biber, işte soğan, hepsini güzelce kavuruyorum. 5 dakika daha kavuracağım. Ve Emoş'um bana balık göndermişti. 2 tane balık çıkarttım. Şimdi bunları buzlu buzlu temizleyeceğim canlar, mis gibi. Yanına da pirinç pilavı yaparım az bir şey. Böyle dilim dilim yapacağım bunları. Yeter bize. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayan. Evet, balığımı da ayıklayayım ben bir güzel. Makinam yıkandı ama ben buhar olduğu için çok da sıcak. Balığın daha buzu erimediği için daha rahat ayıklayacağım. Ve daha kolay oluyor gerçekten de. Ne yaptım? Nuray'ımın yanında durdum. Annesinin banka işleri vardı işte vesaire. Onunla ilgilendim. Böyle mutluyum onu gördüğüme de. Onu da görememiştim uzun zamandır. Çok iyi bir kız. İşte sağlık sorunları var sürekli. Rabbim acil şifalar versin inşallah. Biliyorsunuz Nuray'ım yürüyemiyor normalde. Biraz ona da kafayı takıyor. Bir de çok sıkılıyor canı işte yürüyemediği için. Çünkü doğuştan aslında gelen bir hastalık. Yani tam olarak sanırım kasları çalıştıramıyor diye biliyorum şimdi. El kasları da tam olarak çalışmıyor. Belden aşağısı kesinlikle hareket etmiyor. Allah yardımcısı olsun. Allah'ın annesine yardım etsin. Zor. Nuray'ıma yardım etsin. İkisini de çok seviyorum ben. Benim için çok değerliler. Akşam aradılar beni. Ben öğlen aradım. Nuray dedim. Sen dedim hani üzülüyorum dedim. Gördüm ama dedim hani elimden bir şey gelmiyor. Hastanedeydi. Abla dedi sakın gelme dedi. Zaten sen Almina'yla ilgileniyorsun dedi. Ondan sonra baktım akşam telefon geldi. İşte annesiyle de görüştüm. İşte aşağıda işleri olduğunu söyledi. İşte gelebilir misin? Nuray'la ilgilenebilir misin? Serumu da oluyor işte. Su da kendisi içemiyor sonuçta. Kendisi yemeğini de yiyemiyor. Ben de gittim. Hem yardımcı oldum hem de Nuray'ımı görmüş oldum. Nuray'ım da benim taşınmama çok üzüldü. Biz öteki mahallede aynı sokaktaydık. Ve o hani arabasıyla gezerken Yani çocuklara bağırttırırdı ya da bağırdı Emine abla diye ben duyardım. Aşağıya yarım saatte olsa 10 dakikada olsa inerdik. İki sohbet ederdik işte. Derdini anlatırdı vesaire. Öyle. Rabbim beterinden korusun diyorum. Ne diyeyim. Çok seviyorum. Çok değerli bir kardeşim gerçekten de. 7 senedir tanıyorum kendisini. Anneciyle ikisi yaşıyorlar. Annesine Allah uzun ömürler versin. Bugün konuştuk. Çok duygulandım. Yani annemden diyor başkası diyor bana bakmasın diyor. İnşallah dedim kızım. Annene uzun ömürler versin dedim. Nuray'ım dedim. Yani böyle. Bu ismi kullanmak istemiyorum. Hani bir tabir var. Hani, tabii ki de ya sonuçta öyle de söyleniyor. Hani engelli adayı, hani engelli vesaire. Ya engel var ya beynimizde olmasın yeter ki. Hani engellilik gerçekten de hani bilerek yapılan engellikten bahsediyorum ben. İşte kötülük olmasın yeter ki hani. Gerçekten de öyle. Yoksa her şey Allah'tan. Bugün ne olacağımız belli mi? Biz de araba çarpar, bir trafik kazası vesaire. Herkesin başına her şey gelebilir. Bütün hastalıklar. O yüzden de kimsenin kalbini kırmasına gerek yok. Yani bazı şeyleri söylerken ne kadar günaha girdiklerini aslında fark etseler herkes için geçerli. Yani ben kendi davam için kesinlikle konuşmuyorum. Burada genelleme yapıyorum. Yani gerçekten de çok böyle oğlu olan, kızı olan, ya oğlu olan, kızı olan, insan olan bence biraz düşünmeli. Yani hani herkesin hakkında her şeyi konuşmamalı. Şu dedikodu olayı kötü. Yani böyle ne bileyim ben. Ermiş'im geldi. Ermiş'in alt katta arkadaşı var, kız arkadaşı var, arkadaş edindi. O da birazcık neyden kaynaklı? Çok hastalandı bu hafta biliyorsunuz. Şu okul değiştirdik vesaire. Direkt aklıma o geliyor. Üzüldü etti. Bağırsak enfeksiyonu geçirdi ama stresten oldu büyük bir ihtimal. Tabii ki de salgın da varmış, o da ayrı.
Alışmaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Oradan buraya götürme şansım yok taşındığımız yer. Bizim uzak. Kışı var, yazı var. Çok sıcaklarda o yokuşu çıkamayız. Vesaire. O yüzden de yani bir şey yapma şansım yok ne yazık ki. Keşke olsa da. Bakın böyle buzlu çok rahat ayıklanıyor ve tertemiz. Ben balık ayıklamasını nereden öğrendim derseniz eşimin babasından, babamdan yani öğrendim. Allah razı olsun. Bütün balıkları ayıklayabilirim. Dil balığı olsun, başka balık olsun. Her tarz balığı, o mezgiti mesela kayınvalidem, canım annem yani. Yani siz bilin diye söylüyorum. Saatlerce böyle hani saatlerce derken bir saat boyunca onu yıkardı. Çünkü mezgit kumludur. Güzelce ovalamak lazım. Onda çok dikkat etmek lazım gerçekten de. Hani çatır çatır kum yemekten onu öyle yani yenmez o balık. Kesinlikle ve kesinlikle. Her balığın bir şeyi vardır. Bazı balığın işte kabuğu soyulur direkt zorla cırt cırt cırt. Bazı balık çok kılçıklı olur ama çok lezzetli olur. Her balığın şeyini bilirim. Yani o da Costal'dan kaynaklı. Hep oraya şimdi değişik değişik balıklar geliyor. Denizciler de getiriyordu. Ondan kaynaklı oluyor. Yoksa yani burada çünkü orada şimdi hep ayıklıyorlar. Ben de hep görüyorum, hep de yardımcı oluyorum. Şimdi fazla balık gelince de yardım etmek zorundasınız. Bir de öğreniyorsunuz sonuçta. Öğrenmeden olmuyor. İşte bazı insanların balığa dokunamaz, balık kokusundan etkilenir. Ben ona bir şey diyemem ama işte ben de her şeye el atmazsam ona fazla bir şey yapmıyorum çünkü temiz, tertemiz, buzlu zaten. Yani o kadar böyle şey yapmayacağım. Çünkü bütün her şeyini bakın hatta size yakından da göstereceğim. Kan var mı? Hiçbir şey yok. Gözüküyor mu? Hani bakın tertemiz. Ama öteki türlü olsaydı kaç kere yıkanmış olurdu. Buzlu olduğu için rahat oluyor gerçekten de. Deniz'im daha gelmedi okuldan. Bu işte 7'ye 10 geçimine geliyor. Şimdi onu beklerim. Onu beklerim derken işte yemek için hazırlığını yaparım o gelene kadar. Su ekledim ben sadece buna. Başka da hiçbir şey eklemedim. Güzelce de piştikten sonra bir blenderdan geçireceğim. Tuzunu ekleyeceğim. Biraz da nane katacağım. Bu kadar bu çorba. Sütüme ne tatlısı yapsam diye hala karar veremedim. Yani böyle ben devam ediyorum çalışmalara. Evet, bir yandan pilavımı yapacağım ben. Şöyle dursun, çorbamda dökülmesin. Ve çorbamın başına gelenler. Allah'tan hani fazla şey yok ama çorbamı yap. İçine ben birazcık da tereyağı kattım.
Acı biber kavuruyordum ya. Acı biber diyorum bakın, acı biber. Normalde acı olduğunu bilmiyordum. Bir de hani açık yeşil bir biber. Aslında çok güzel. Ben acı biber hastasıyım. Hani çorbanın lezzeti harika olmuş ama çorba biraz acı olmuş ne yazık ki. Bu da çocukların şansına diyeyim. Yiyecekler, yapacak bir şey yok. Yani çok da böyle yenmeyecek kadar acı değil. Kesinlikle çocukların ağzında yakmam. Güzelce pirinçlerimi yıkadım. Tuzluyorum. Pilav. Şurada da şu tavamı da daha yıkamadım canlar. Şöyle balığımı da mis gibi mısır ununa buladım. Marullarımı yıkadım bir güzel. Ondan sonra da suda beklettim biraz. Yıkadıktan sonra gayet temizler. Hiçbir sıkıntı yok. Şurası kararmış hafiften. Şurası da kararmış. Güzel bir salata da yaptım mı pirincimi kavururum. Oh. Salata tabağımı çıkardım ben. Şimdi Ayrış'ın kapıya indi. Kız arkadaşı var. Alt katta oturuyor. Kapıda evcilik oynuyorlar. Sürekli balkondan bakıyorum. Babaannesi de en alt katta olduğu için balkonda oturuyor şu anda. Pirincimi de atayım içine hemen. Güzel kavrulsun. 5-15 dakika kadar kavuracağım ben. Hafif bir rengi değişik. Ondan sonra soğuk su ekliyorum ben. Kesinlikle sıcak su eklemiyorum. Evet. Çok ince ince bir salata yapmıyorum onda. Ne yapayım?
Bir adet de kuru soğan doğradım mı tamamdır. Bu da dursun şurada. Salatamız da hazır mis gibi. Masamızı da toplayacağım. Suyunu da ben pirinci de suyu da göz kararı yaparım. Vallahi hiç şaşırmam kolay kolay da. Ama tencere hani değişti mi biraz. Yoksa bir sıkıntı yok. Pilavım da güzelce pişsin. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu, huzurlu kalın inşallah. Sağlıkla.